Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Hüseyin. Bugün sizlerle beraber telefon şakasıyla karşınızdayım. Daha çok telefon şakasının gelmesi istiyorsanız like atarak bunu sağlayabilirsiniz. Yorumlara da yazabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi gizli numaraya yaz- yazıyorum. Arkadaşlar annemin bir arkadaşını arayacağım. Diyeceğim ki referanduma gelip oy kullanmamışsınız. İşte bir şeyler diyeceğim. Doğaçlama videoda. Ben şimdi numarayı yazıyorum. Bu arada arkadaşlar gecenin bir yarısı video çekiyorum. Sizler için video çekiyorum. Evet, numarayı doğru yazdık. Kare otuz bir kare yapınca özel numaradan arıyor. Şu numarayı kontrol ediyorum. Yanlış mı? Doğru yazmışız. Şimdi arıyorum, sesimi değiştireceğim. Hemen sesimi değiştireyim, şöyle değiştireceğim. Alo. Böyle değiştireceğim işte arkadaşlar. Ee, hemen arayalım. Aradım şu anda. Çok heyecanlıyım. Hoparlörü de verdim.
Alo.
Alo.
Ha?
Alo.
Ha, ben Hediye.
Hediyeyle mi görüşüyorum?
Evet.
Ee, referanduma gelip oy kullanmamışsınız.
Evet, gelip kullandım.
Ee, burada kullanmamışsınız diye gözüküyor.
Hayır, kullandım ya.
He. Tamam, yanlışlık yapılmıştır. Ee, biz bir daha bakıyoruz.
Bakar mısınız?
Biz bakıyoruz, size mesaj olarak atarız.
Tamam.
İyi günler.
İyi günler.
<laughs> İnandı arkadaşlar. Ee, şimdi bir kişiyi daha mı arasak? Video kaç dakika oldu?
Ee, üç dakika yirmi bir saniye.
Tamam, bir kişiyi daha arayalım. Ne yazıyoruz arkadaşlar? Kare otuz bir kare. Gördüğünüz gibi yine yazdım. Şimdi e, annemin iş arkadaşını arayacağım. Şimdi ne yapıyoruz? Numara yazıyoruz. Nerede? Şöyle. Şimdi arıyorum ben. Açmazsa videoyu bitireceğim. Açarsa şakaya devam. Allah yeniden çık. Çıktım ya, dur. Yeniden yapayım. Kare otuz bir kare. Evet arkadaşlar, e, numarayı yazdım. Şimdi arayacağım. Ne diyeceğimi bilmiyorum. Tamamen doğaçlama konuşacağım videoda. E, ne desem? İş geldi diyeyim. Dükkanı var da iş. İş yönetiyor orada. On çıkışları falan. Çok heyecanlıyım. Ne diyeyim? Buna da mı referandum şakası yapsak? Aynen, buna da öyle yapalım. Arkadan kardeşim de öyle diyor. Çok heyecanlıyım. Aradım şu anda. Alo. El Alo, Selma Hanım'la mı görüşüyorum?
Efendim? Evet.
Ee, referanduma gelip oy kullandınız mı? Kapattı. <laughs> Kapattı.
Aradık, kapattı. Açtı ama kapattı. Ee, video kaç dakika oldu?
altı dakika otuz saniye.
Tamam, bu kadar yeter. Ee, daha çok böyle telefon şakasını istiyorsanız yorumlara belirtiniz. Bu videoyu da arkadaşlar kaç like gelsin? Ee, on iki like gelsin arkadaşlar. <laughs> Çok komik bir şaka olmuştu. on iki like gelsin ve beş yorum gelsin arkadaşlar. <laughs> Güldürme. beş yorum, on iki like gelsin arkadaşlar. <laughs> Bir videomuzun daha sonuna gelelim. Hoşçakalın. Takipte kalın.